Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototurk.com adresi için hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda curl kütüphanesini kullanmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde de curl ile referer bilgisi göndermeyi göreceğiz. Yani daha anlaşılır bir şekilde söylemek gerekirse hotlink koruması nasıl geçilir arkadaşlar, bunu öğreneceğiz. Genelde çoğu insan paylaştığı konuları, resimleri vesaire çalınmasını istemez. Dolayısıyla bir referer bilgisi isteyebilir ve eğer istek bu tanımladığı referer'dan gelmiyorsa eğer arkadaşlar, tanımladığı siteden örneğin ne yapar? Mesela o içeriği göstermeyebilir. Şimdi biz öyle bir şey yapacağız sizlerle öncelikle. A, B ve hata adında PHP oluşturacağım. Ve de hata adında PHP oluşturayım. A PHP'me a href ne diyeceğim arkadaşlar? B.php B PHP'ye gitmeyi dene diyeceğim. B PHP'imde PHP taglarımı açacağım. Ve şöyle bir if else koşulu yazacağım arkadaşlar. Eğer server HTTP referer, yani şu adresten geliyorsa anlamını taşıyacak bu. Www.prototurk.com curl A PHP'den geliyorsa eğer ne diyeceğim arkadaşlar? Echo işte beni gördün seni küçük serseri diyeyim. Else eğer bu referer bilgisine sahip değilse gelen istek ne olsun arkadaşlar? Header fonksiyonumla location hata PHP'yi gitsin arkadaşlar. Hata PHP'mizi de oluşturalım. Hata oluştu diyelim. P biz botları sevmeyik hacı abi diyeyim buraya da. Şimdi bunların üçünü de nereye atacağım arkadaşlar? Curl klasörün içine. Burada curl deyip a.php'mi çağıracağım. B'ye girmeyi dene diyorum. Ondan önce burada b.php yazdığımda evet, gördüğünüz gibi buradan gelmediği için beni hata sayfasına yönlendirdi. Peki ben buradan gitseydim gördüğünüz gibi işte beni gördüğün seni küçük serseri <laughs> dediğini görebilirsiniz arkadaşlar. Ama buradan B PHP yazmayı denediğimde beni hata PHP'ye yönlendiriyor. Şimdi bunları siliyorum artık. Zaten sunucumu attım. Yapmam gereken bir tane indeks dosyası oluşturmak. Bunları kaldırayım. PHP taglarımı yazıyorum. Curl oturumu başlatıyorum arkadaşlar.
Daha sonra curl set option curl, burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Curl opt nedir? URL. Burada da HTTP gitmek istediğimiz örneğin prototurk.com/curl/b.php. Daha sonra burada bir yönlendirme olacağı için ne yapmamız gerekli? Follow location parametresini kullanmamız gerekli arkadaşlar. Follow location true ya da 1, neyse fark etmiyor o. Bir değişken aktaralım gelen verileri. Curl opt return transfer true veri eşittir curl exec diyorum arkadaşlar. Buraları hızlı hızlı geçiyorum çünkü buraları zaten sizinle işledik iki dersimizde. Curl close curl ve arkadaşlar gelen veriyi echo ile ekrana yazdıralım ve sonucu bir görelim birlikte isterseniz. Localhost curl. Evet, hata oluştu. Biz botları sevmeyik hacı abi dedi. Neden? Çünkü istediği referer bilgisine sahip değil şu an curl. Peki biz bunu curl ile nasıl referer bilgisi göndereceğiz? Yine şuradaki curl option referer diyerek nereden geldiğini belirleyebiliriz arkadaşlar. Curl set opt dedikten sonra yine curl parametremi giriyorum. Daha sonra burada curl opt referer diyorum. Burada referans, yani nereden geldiğini belirleyeceğim. HTTP. Benim istediğim neydi? A PHP'den gelmesi. Dolayısıyla buraya curl a.php diyeceğim. Evet. Burada referer göndermiş oldum ben. Şimdi yenilediğimde arkadaşlar işte beni gördün seni küçük serseri yazısını gördük. Demek ki nedir? Bizim gönderdiğimiz referer bilgisi doğru bir şekilde gönderilmiş ve koşul yerine geldiği için bu kısmı gördük arkadaşlar. Hotlink korumasını geçtik yani bir nevi. İşte curl ile bu kadar basit. Sadece curl opt referer parametresiyle referer gönderiyorsunuz arkadaşlar girdiğiniz adrese. Benim bu dersimde anlatacağım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.